Selam, bugün e, futbol oynayacağız. E, gol oldu yaparsam şu an o Maradona'lı, Ronaldo'lu, Kobelli ve o sol bek olan paketten açacağım. Bir maç yapıp sonlarda mı açsak? Etkinlik maçında böyle penaltı etkinliği falan gelmişti önceden. Gitmiş mi? Hala var. Burada sonuncusu çok zor yani, sonuncusunda hep biliyorum şu. Maksimum üç maç sayısı var hepsinde. Ya. Bana ne? Gir. Oyun planı böyle de penaltılara göre güzel bir oyun planı yapsak, Messi falan koysak zaten mevkilere bakmaya gerek yok çünkü maç yapmıyoruz burada. Üç tane yüzlükle oynuyorum. Kadrom bence çok iyi değil. Yani yedekler böyle. Fener'de olamazsam ilerleyecek koymam. Direkt Bruno Fernandes, Haaland, Serge Gnabry falan. İşte yani. Ama maça geçiyoruz. Arkadaşlar rakip böyle. Manchester United logo, logosu. Bellingham, K D B, Neymar, Messi, Vinicius, De Jong, Kim Min-jae, Rodrigo Becao falan, Arnold, Hernandez ve de kalede de Sommer. Bende de Sommer var ama ben onu doksan altılık yaptım. Teknik direktörü sanırım Luis Roman, onun yüzü gözükmediği için. Böyle bende de o var. beş yüz binlik. Bende Johan Cruyff falan da var. Formalara bakmam gerek yok. Tamam. İlk maçımıza yani önceden hep ortaya vurup başlardım. Hem ilk rakip başlayacak. İç sağ göstermişti çünkü. Ha, yanlış hatırlamıyorsam tamam, geç buraya. Aynen Luis Roman.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Luis A. Nokta Roman. Yani Pep Guardiola olması gerekmiyor ama. Manchester City'nin teknik direktörü falan diyor. Hem oyundan atabilir, internet falan bir şey oluyor. Bak şimdi sen kaçırdın, Pepsi buraya ucak. Şu an sol köşeye atladım. Bak. Pepsi kaçırdı. Messi ya. Dalga geçiyor.
Tamam. Adam atılar ya. Var. Bu adam köşelere aşık. Birine benziyor. O yüzden ortaya yaptım. Tamam. Gol olduydu da bundan sonra yaparsak acaba hem üstüme vuracak. Atlamıyorum hiçbir yere. Hı. Aa, üçünü kurtarsam ve üçünü atsam. Bak Gullit maç içinde kazma. Bak şimdi şuraya vurdum mu? Kurtaramadı ya, yok. Hayır. Ya yine üstüme ya da şu köşeye vuracak. Üstüme vurdu. Hatta üstüme vurmadı. O köşenin şeyini vurdu. Sonunda bir tane gol, gol attı rakip. Ben zaten bunu atarsam aldık. Aldık mı yok. Bir tane daha atmam gerekiyor. Aa, atıldı ya. Kurtardı bunu. Kurtardı. Ama bu Santos'la ne var? Ya. Neyse öndeyim. Biraz kötü oynadım. Buraya atladı. Attı. Aynen. Ben bunu atarsam yendim. Bunu atarsam yendim. Direkt rastgele vuracağım ya, korkmak falan değil. Buraya vurdum. Zaten atılacak bu. Aynen. Oraya vurmazsan zaten diğer o şeye vuracaktım. Galip geldik. üçe bir. Galibiyet beş. Onda da görev vardı. O iki yüz ellilik şeyi daha geçen gün aldım. Ben üçünü de tamamlamıştım. Hepsini tamamlamıştım. Hani bir de üç yaptım, iki yaptım, biri falan yapmıştım. Orada Süper Lig şeyleri falan var. Şurada görevlerde şeyler var. Burada gelen kutusunda var. Görevleri de bakalım alalım. Tamam. Mücadele etkinliği maçlarında galip gelen rüya takımı. Zaten yok. Şey takımı nasıl yapacağız? Rüya takım dedi, kendi takımımız oyun planına bastığımızdaki o takım yani beşi defans oynatıyorum. Ne çıkarsa ona göre dizilişi ayarlarım. Güçlendiririm. Zaten kaç tane şeyim varmış benim güçlendirme.
Busquets'i güçlendirmemiştim hiç, bakalım. Yani bayağı var, en son Theo Hernandez'i aldığım dışı on binliklerden dört tane harcamıştım. En son dün o İtalyan paketinden şey çıktı, altı dakikadır çekiyoruz hadi. Videonun sonlarındayız. Bunu atsak da atmasak da hem şurada bir taktik var, kalecinin ayakları ne yapıyorsa. Tam diğer yere atlayacak. Bay bay. Ve son üç tane kare kalmıştı. Ve iki, bir, sıfır. Aldık paketi. Arkadaşlar, oyunun en iyi oyuncuları değildi. Yani bayağı bir iyi oyuncularını şimdi alacağız. Evet. Şimdi çıkar. Dört tane oyuncu var. En çok çıkmasını istediğim bir Ronaldo falan var. Nerede lan? Yüzlük oluyormuş Maradona. Tamam. Diğerleri de yüz birlik olur. Kobel, Ronaldo falan. Bak Ronaldo bende doksan sekizlik falan oy var. Şu sol beke gerek yok. Maradona belki olur. Ama Kobel gerekli bence. Yani işte. Acaba kim çıkacak? Maradona çıkarsa da aslında biraz sevinirim. Yüzlük. Şu ıı, Costacurta diyor okunuyor sanırım. O sol bekte biraz iyi olur yani. Oynatırız. doksan sekizlik stoperlerim yerine. Altılı stoper yapma yok ki. Zaten defansıma güvenmediğim için beşli oynatıyorum. Hadi. Kim çıktı? Üç yani o sol bek çıkmaz. Yani Kobel, Maradona. İkisinden biri çıksın. Ronaldo. İyi tamam. Ronaldo çıktı. Ronaldo'yu hemen basalım, güçlendirelim. yüz birlik olur bu. Penaltı. Ronaldo. Nerede? Burada. En fazla yüz birlik oluyordu sanırım Ronaldo. Ve ilk yüz birlik oyuncum Cristiano Ronaldo. Sü. Haaland'ı şey yapsam mı be, versem mi?
I got one minute, then I got to go.
Bir alta bir bakalım.
But three's a crowd and four's a party.
Be Haaland'ı da vermek çok istemiyorum da. Hadi Haaland bay bay.
Gitti Haaland. Ve yine geriye Cristiano. Orada duymadınız beni. Yukarıdan şeyler geliyor. O yüzden kapatıyorum. Cristiano Ronaldo. Yeni santraforumuz olabilir. Dur, şuradan bir güçlendir dersek şu an kaç oluyor? doksan sekizlik kaydetme. Tekrar gir şuradan. Seviye antrenmanı deyip şuradan versek. Tamam. Şu an çok kötü olmaz.
All of these boys be begging me on the floor, want a wedding.
Oyuncu ilerlemesi. doksan dokuzluk oluyor. Yüzlük olur ya. Yüzlük olur. doksan dokuz. Neyse. İyidir ya yine. Boşver. Şimdi dizilişi Ronaldo'ya göre değiştirip bir tane Ronaldo'yla maç yapsak güzel olur. Ya şu ikisini kanat yapma yok mu? Kevin De Bruyne ile Neymar'ın durduğu yer, yerleri. Olmuyor çünkü öyle. Barella çıksın, K D B dursun. K D B zaten uzaktan iyi. Füze falan. E, bunun da inşallah kanattır, yes. Ama ikili santrafor olsa daha mı güzel olur ya? Bak bir tane orta saha e, değil de. Ha, boş ver. Ya Gullit ya Mbappe yerine girecek işte Ronaldo. Bak zaten beş tane defans olan üç tane diziliş var. Tamam, dörtlü defans da oynatırız ya, bir şey olmaz. Şöyle şu şey yapsak. Lan Hernandez gelsene. Bak böyle yapsak daha iyi. E defansif orta sahada oynayabilen stoperim yok. K D B'yi buraya çek, Neymar'ı oraya. Ha zaten Ronaldo sokmayacağız mı? Göbeğe sokarız. Bas, evet de bastan yerine sokacağız. Onun yerine şey diziliş yapalım ya, benim eski diziliş. Ha şu.
Artık defans full. Şey, Nuno Mendes yerine şey mi koysak ya? Mendes orada mı oynuyor? Bam. Ronaldo. Cristiano. Sü. Ronaldo. Serdar Dursun daha iyi Sü. Bazısına göre Ronaldo, bazısına göre Serdar Dursun. Sen burada gizli forvet yapsak. Oyuncu rolleri gizli forvet yüzlük oluyor. Ronaldo gizli forvette kaçlık oynuyor acaba? Orada da doksan dokuz. Hatta şöyle yapalım ya. Neymar sola çıktı oynar. Ronaldo da sağa çıktı oynar. Ama ben santrafor'a çekeceğim. Normalde de zaten santrafor gözüküyor. Bayağı iyi Ronaldo'yu yaptık yani. yüz birlik bekliyordum ya ben Ronaldo'yu. doksan dokuz düşük gibi geldi. Courtois mı sizce daha iyidir? Hmm, Sommer mi? Olivier Giroud. doksan yedilik santrafor ama kalede de oynar herhalde. kırk beşlik. Ya da geçiyor ama şeyler yapıyoruz ya. Maç deyip buradan e-futbol ligi mi yapsak? Ama ben de beşli defans oynayamıyorum ki. Bayağı iyi takımlar çıkıyor. Etkinlik yaptıysak. Hadi etkinlik yapalım. Ama etkinlikte de e, oyun kendisi bize şey yap yapıyor, yaptığı için de şu oluyor işte. Hızlı maç desek zaten şey oluyor. Ronaldo ile bir tane maç yapıyor. Tamam. Maç bulunduğunda geri geliyor. Arkadaşlar rakibimiz Galatasaray çıktı. İsmi Paris falan. Kadro olarak kadro tarafından daha güçlüymüş. Yüzde de Ronaldo var. Onda yüzdeki Mbappe var. Arkadaşımda da vardı şu yüzdeki Mbappe'nin oyuncusu yüz birliğe falan çıkıyordu. Ya bak işi Dida bozuyor. Dida olmasa adam benden bile daha düşük. Yani Dida zaten oyunda rakipte olunca en çok gıcık olduğum kalecilerden biri. Çünkü adam çok iyi ya. Arkadaşımda var bir tane. Adam korkulu rüyam oldu zaten.
Ama artık affetmiyorum, yeniyorum şu yüzlük Santos Neymar'ı aldıktan sonra. Ona bir daha hiç yenilmemeye çalıştım. Penaltılarda falan yenildim. Aa, Mbappe'yi şimdi gözümün önünde çıkardı. Neymar'ı koydu. Lan adam kadroyu iyice değiştiriyor. Ne yapıyorsun oğlum? Neymar'ı göbeğe çekti. Gizli forvet yapmış. Açık gibi. Neyse tamam hadi. Öyle girsin. Adam vallahi öyle girdi lan. Bu adam vallahi adamın Bellingham'ı şey yapmak ne? Gizli forvet yapıp Neymar'ı şeye koymak ne ya? Göbeğe. Tamam. Maç başladı. Bellingham. Adam düzeltmiş ki. Lan benim kadro neden bu kadar yavaş? İyi Barella. Kaptın. Ha ben şu şeyleri şey yapmayı unuttum. Durduracağız birazdan. Öyle yapacağız. Heh, tamam şimdi durduralım hemen. Tamam. Uyum planı. K D B ne? Ha. Tamam iyi iyi. Ofansifmiş. Ben onu defansif sanıyorum. Ve başladık. Yani Carvajal, Pepsi, Messi, Barella, De Bruyne, Kevin De Bruyne, Hernandez'e geçmedi. Fernandez. Hernandez olmadı. Yani yanlışlıkla kafam karışır da başka şeyler diyebilirim. Direkt uzaklaştıralım ya. De. Aldın. Aldın onu. Aa, Ronaldo. Baş belası olabilir şimdi. Olmadı. Tamam iyi. Şu an sıfır gol. Biraz kötü oynayacağım çünkü normalde beşli defans oynatırdım. Hep şey olurdu. Neden hep ara pas veriyorum? İşte. Öyle daha iyi geliyor. Gullit. Gullit'e pas inşallah geçer. Ya. Gullit'le bir tane arkadaşıma füze yollamıştım. Aklıma o geldi. Ta buralardan falan. Şimdi atakta Ronaldo olmadı. Carvajal. Daniel Carvajal. FIFA'da Daniel yazıyor. P E S'te Dani yazıyor. Önceden Dani diye alışmıştım. Şimdi de Daniel.
Oğlum lan ne yapıyorsun? Abi Rafael veriyor hoca. Parayla hakem tutmuşuz sanki. Yok öyle bir şey yapmadım hocam ben. Buradan kaleye denesem olmaz ki. Yani olur mu diyecektim. Olmaz. Ya hay ben seni. Geçse o mükemmel ya. Geçse mükemmel. Of. Ya utanacağım ya. Zaten kalede de var ama. Oraya yaklaşsam zaten delikli tutacaktım orada. Verme lan artık pas. Ronaldo'ya yersin oğlum. Sert çekmiştim orada. Olmadı. Ya hadi yüzlük. Yüzlük değil işte doksan dokuzluk. Ben yüz birlik olur diye bekliyordum. E Maradona nasıl yüzlük oluyor? Daha düşük seksen üç. Aslında hepsinin yüzlük olması gerekiyor. Ben yanlış başlattım. Tamam. İyi korner. Sağ ayaklı biri kullanırsa kaleye deneyebilirim. Önceden bir kere arkadaşıma denemiştim. Atmıştım. Burada da Dzeko uyu sokmuştum yedeklerden, ona çarpmış girmiş. Kaleye denemenin sonucu bu. Kornerden kaleye mi denemiyorum? Tamam tamam. Zaten yendik ya, yendik. Atamaz. Atamazsınız kardeş. Atmayı denemeyin. Boşuna yani deniyorsunuz. Yenileceğim o zaman. Böyle dalga falan geçiyorum ya, yenileceğim. Ama Ronaldo'ya yenilmez. Cristiano Ronaldo. İlk yarıda kırk beş artı bir hemen girdiği gibi attık be. Adamlarda da Ronaldo sinirlendi geldi. Attı sandım lan bir an. Oyuncu falan değiştirirsek Ronaldo'yu değiştirmeyeceğim. Hem golü var şey.
Arkadaşlarım Gullit ile Messi bence eşit oynuyor ya. Messi soksak daha mı iyi olurdu en başta? Ama adam zaten çok güçlü. Ben ne yapayım? Nuno Mendes daha iyi defans yapıyor ama sol bek. Normalde e, Bastoni koyardım oraya. İkisi de doksan sekiz mevkiye göre koyardım ama daha iyi olur Nuno Mendes. Çünkü daha iyi defans yapıyor. Yani daha iyi bence. Dörtlü defans oynattığım için şu an bayağı zor oynuyorum. Beşli defansa zaten adamlar defans yapıyor. Hiç ceza sahasına rakibi sokmuyorlar. Ama burada böyle olduğu için sokuyoruz artık. Şunu iki saattir ayarlayacağım da adamlar atakta. Ronaldo değilse Bellingham falansa atamaz kardeşim. Ama benim Ronaldo'm değil. Bak senin o kazma Ronaldo'm boş kaleye atamazken benim Ronaldo'm <laughs> kaleci kalkmıştı bile. Şunu defansa çekeceğim ya. Bok gibi defans yapıyorlar. Ve Nuno Mendes zaten yapıyor. Diğerleri hiç yapamıyor bile. Nuno Mendes. Bir tane arkadaşımla oynuyor ama Dida'sı olan. Dida zaten bir tane arkadaşımla var sanırım benim. O da o kişi. Hatta bir gün beraber video çekecektik de. Olmadı, herkes konuştu falan yani. Offside. Bir bir normalde de offside oldu. Ya şurada santimlik offside. Tamam hemen golü uzaklaştırmaya çalıştım, olmadı. Pas yaptım. Yani pasla şeye bastım.
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Tamam. Neymar sen Carvajal'den daha hızlısın. Neyse kaptı ama yapacak bir şey yok. Defans oynayın ya. Ya nasıl defans? Bak adam zaten orta makinesi hep ortayla atıyor. Ya bir bir ya. Olmuyor, olmadı.
Ronaldo'ya Messi cezasını verin. Ama Ronaldo Ronaldo'nun biraz iyi oynayacak şimdi. Sinirlendirdi yüzlük Pepsi. Penaldo mu? Ronaldo geçmedi. Rella. Adamda da Ronaldo var, aynı Ronaldo. Onu daha bugün aldım. Okul olmasa zaten sabah alacaktım. Video çekmek zaten aklımda yoktu. Çekmez direkt alırdım ama. Aa, yemeyin. Arkadaşlar, e, arkadaşlarım falan arıyor hep. Yani yine arayacak şimdi. Açana kadar arıyor bunlar. Tam videoyu başlatacakken Ronaldo'daydı top. Bayağı iyi bir yerdeydim. Bize yollar falan dedim, bırakmadım. Yani şu maçı kazanmak önemli yani. Bir bir berabereyiz. Yani şarjına başlarım senin. Oğlum ya. Marquinhos, Mbappe.
Two added minutes has been indicated.
Gullit. Marquinhos. Ronaldo. Hadi Ronaldo. Kap onu. Ay, ne faul. Neyse maç bitti. Bu kadar. Ama penaltılar falan yok. Sayfa falan yok. Tamam. Bu video bu kadar. Ve şu şeyleri tamamladık. Birinci normal bedava verilen. Onları da tamamlarız bir gün. Bir gün maç falan yaparım. İşte. Video bu kadar. Görüşürüz.